Şimdi burada buraya özel dondurmalı bir tavuk burger yapıyorlarmış. Saçma yemekler serisinden <laughs> devam ediyoruz. Güzel kokuyor. Yani böyle bir şey bilmiyorum. Herkese Toronto'nun yüz kırk yıllık fuar alanı C N E'den merhaba. Bugün size böyle bir açılış yapmak <laughs> istedim. Ee, Skyride'ın tepesinde biraz gergin olduğum. <laughs> Böyle yükseklik şeyleri beni biraz geriyor. Ama dedim ki buraya kadar gelmişken size burayı göstermezsem olmaz. Hadi bakın bakalım neyin üstünden geçiyoruz. Şimdi burası dediğim gibi Toronto'nun değil aslında Kanada'nın yüz kırk yıllık böyle bin sekiz yüzlerden beri var olan, her sene aynı yerde kurulan panayır alanı. En başta daha farklı amaçlarla kullanılıyormuş ama sonradan böyle hani her yıl aynı yerde aynı şekilde kurulan bir panayıra dönüşmüş ve yani Kuzey Amerika'nın en büyük fuarlarından biri burası. Bu açıdan biraz şey yani hani bayağı meşhur bir yer. Çok da büyük bir alan. Bugün böyle biraz yemekleri deneyeceğiz. Biraz oyunlar oynayacağız sizle. Böyle gezdiğimiz tatlı bir video olacak. Arkadaşlar madem geldik sokak lezzetleri bir şeyler deneyeceğiz dedik yani. Şimdi burada buraya özel dondurmalı bir tavuk burger yapıyorlarmış. Bilmiyorum neyle <laughs> karşılaşacağıma dair en ufak bir fikrim yok. Böyle tatlı tuzlu şeyleri de çok bir arada sevmem. Ama şimdi onu denemeye gidiyoruz. Hadi bakalım nasıl bir şeymiş. Thank you. Hazır mıyız? <laughs> İmdat. Arkadaşlar böyle bilmiyorum. <laughs> Ya rezillik ya. Duygularım çok karışık. Ben aynı anda acı, <laughs> tatlı. Yani hiç emin değilim sevip sevmediğimden. Sadece çok tatlı olduğuna yemin edebilirim.
Ben daha fazla yiyemeyeceğim, bunu Erman'a veriyorum. <laughs> Ben şu dondurmayı fark etmedim bile. Buraya komple dondurma dökülmüş. Saçma yemekler serisinden devam ediyoruz. Bu da böyle Doritos'a bulanıp kızartılıp Doritos'a bulandırılmış ya da tam tersi bilmiyorum. Bir pizza. Hayır. Ee, okay. Ee, bir sadesi var, bir parmesanlı sarımsaklısı var, bir böyle tatlı acı soslusu var, bir de acı ballısı var. Biz e, sarımsak parmesanlıdan aldık. Şimdi bir süredir de sıra bekliyoruz. Çok da sıra vardı. Şimdi alalım bakalım, deneyelim. Bilmiyorum yani. Manasız şeyler. <laughs> Hiç hoşuma gitmeyen şeyler. Ama göreceğiz. Sizi, sizin için. Sizin için deniyorum. Böyle bir şey. Pizzanın neli olduğuna dair bile bir fikrimiz yok. Hani aldık ama bakın boş hamur da olabilir yani. Şimdi bunu sence bu çubukla mı tutmam lazım? Çubuk öldürsün diye buraya kadar geliyor. Yani çok kötü bir kızartma. Bilmiyorum ya. Bir ekstra bir şey gibi gelmiyor yediğim hiçbir şey. Niye böyle oldu? Doritos tadını alıyorum bir tek en net. Bir de sarımsak. Bilmem, anlamadım ben. Mesela içinde pizzaya dair tek şey hamuru. Bir de çok az bir domates sosunun tadını alıyorum. Onun dışında ağır bir kızartma. Biraz Doritos'un tadı geliyor. Biraz da sarımsağın tadı geliyor. Başka bir şey ben alamadım yani. Bence bir numarası yok. Geç. üç falan veriyorum buna. on üstünden. Güzel kokuyor. Yani böyle bir şey bilmiyorum. Elmalı, çilekli bir şeyler var. Hazır mı? Karıştırayım mı? Karıştırmalı mı? Önce bir karıştırmayacağım. Şu an sadece elma. Şimdi buna dirty demelerinin, yani kirli soda demelerinin sebebi bu, böyle bunu karıştırınca hani renginin e, bulanıklaşması. O yüzden böyle diyorlar. İçine bir sürü şey koydukları için adına dirty soda diyorlarmış. Ya, yani ha bak, daha şekerli bir şey beklerdim. Çok şekerli değil.
Ama içer miyim? İçmem. Yani aramam. Ay bir dirty soda olsa da <laughs> içsem demem yani. Hayatta öyle bir noktaya erişeceğimi sanmıyorum yani. Öyle. Ha, bu hala bağırıyor. Biz Skyride'a binerken de bağırıyordu. Hala bağırıyor aynı adam. Kolumu görüyor musunuz? Bir yere vurmuşum. Hiçbir fikrim yok. Öyle bir ezilmiş ki dövme yaptırmışım gibi duruyor. <laughs> Ama hayır, bir yere vurdum. İş yerinde ve yani öyle kaldı. Neyse ya, ben hayatımda hiç böyle bir yere gitmedim. Ben hani küçükken böyle bir şey var mıydı Ankara'da açıkçası bilmiyorum. Belki Gençlik Parkı'nda vardı ama ben hiç gitmedim açıkçası. E, açıkçası açıkçası ne açıkçası tamam da işte. Ama böyle güzel yani, keyifli de bir ortam var. Aşırı kalabalık değil. Normalde böyle Kanada'da, Toronto'da gittiğimiz hani sokak festivalleri haliyle çok kalabalık oluyor. Ama burası belli bir giriş ücretine sahip olduğu için tabii öyle hani herkes gelmiyor hani ya da her an her saniye gelmiyorlar. Dolayısıyla şey olarak, yoğunluk olarak biraz daha hani daha az yoğun bir yer. Evet, sıra bekledik her yerde ama böyle hani aşırı kuyruklar beklemedik. O açıdan bence güzel. Akşam konser varmış. Ee, belki gideriz diyoruz, bilmiyoruz şu an için. Ee, yani bilmiyorum, bence çok güzel, kocaman bir alan bu arada, bu kadar büyük bir şey beklemiyordum. Kesinlikle. Aşırı büyük, çok fazla şey var, çok fazla oyun var, çok fazla yiyecek standı var. Dolayısıyla e, ha bizimki değilmiş, <laughs> bizimki geldi sandım. Dolayısıyla hani böyle yapacak şey de çok fazla. E, vallahi bilmiyorum, ben sevdim burayı. Öyle. Eğlenceli. Oyun oynayacağız. Üç top mu yedi top mu? Üçte iki. İki tane peş peşe kırmazsam ödül yok. Yedi. Uh, do you pay, do you accept cash?
Yeah, cash, yeah.
Cash?
Three for ten, a hundred bucks worth. You want thirty-six balls, yes?
<laughs> No, I want seven balls.
So, damn, I tried.
<laughs>
Two, three, four. There's eighty dollars.
Thank you.
You get seven balls. Okay. Seven. You are now rocket launcher.
<laughs>
You're gonna destroy those things.
Hopefully.
Yes, you will.
<laughs>
Two back to back. Smash it.
Ah, no.
Smash.
Uh-uh. Oh.
Come on, hit something.
No.
One. Now get this one. It went in the hole.
Oh.
Side.
Sad.
One.
<laughs> That was close.
You should take your. You're supposed to take your time on them.
Yeah.
You almost twice.
Yeah. Yes.
You want to play more?
Sad. No, thank you.
That was a real.
İki tane peş peşe vurmazsan ödül kazanamıyorsun. Yani yedi topta hani öyle denk gelmesi lazım ki iki tane peş peşe vuracaksın. Birini zaten havaya attım ya. Eğer e, küçük bir, ya on dolar verirseniz küçük bir kutuda böyle kırmızı halkalar veriyorlar ve onları hani geçirdin mi ödül kazanıyorsun. E, yirmi dolara da daha büyük bir şey veriyorlar. Hani atıyorsun, herhangi birine denk getirmen yeterli. Ben bir şimdi küçük alacağım. Can I play with a small bug?
Yeah. Small one?
Yeah, I want a small one.
Only a small?
Yeah.
You get forty tries in a small, you get two hundred forty tries in a big.
No, that, that's okay. Small. <laughs> Thank you.
Hey, you know what they say? Small one still does the job.
I'm gonna try. Thank you. <laughs> Herkes daha fazla şeye ikna etmeye çalışıyor haliyle. Kız bir sürü dil döktü. Hadi bakalım.
Only rule, guys, keep your shoulders behind the blue counter.
Thank you.
Huh?
Hadi deniyorum.
All you have to do is take one ring on any bottle and let me prize. You get forty tries for ten dollars. It's usually
Aa, çok yaklaşmışlar. Çok zor ha. Zaten kız şeyi söylüyor. iki yüz kırk atışta bir denk geliyor gibi bir şey söyledi yan tarafa. Şöyle atsam.
all you guys have to do is take one ring on any bottle to prize.
Lan hadi. Aa! Arkadaş zor. Oho. Al. Aa. Wank, wank, wow. Thank you.
Thank you.
Three, two, and one. We got a winner at number eleven.
Ne oldu ben anlamadım. Aa, nasıl oldu? Ha. Kolaymış lan bu. Başta, başta anlayamadım. <laughs> Arkadaşlar ben bu işlerde çok kötüyüm. Ben çocukken hiç böyle şeyler oynamadım. Yani neden hiçbir fikrim yok ama gerçekten çocukken hayatımda bir kere Luna Park'a gitmedim. Bir kere böyle bir panayır alanına gelmedim. O yüzden böyle şeylerde aşırı acemiyim. Az önce başta o şeyi kaçırmasaydım kazanıyordum mesela. Puh. Bu neymiş? Dart mı?
Dart. Hadi dart oynayayım. Hi. Uh, do we get prize every time we...
You sure do every time you play.
Okay. Bir mi üç mü alayım? Üç alayım. Can I get three? Thank you. Şimdi bunda da dart atıyorsunuz. Balon patladığı her seferde e, bir ödül kazanıyorsunuz. Bakalım. Can I play anywhere I want?
Yeah, yeah, I'm ready. Uh, no.
Hmm.
No, say anything. Yeah, ask her then.
Ah! <laughs> Hi, I got two.
Perfect. So you can have the prize from either the wall right there or that side wall.
The wall?
Or if you play one more time for another twenty bucks, you can have uh, one of the ones up there.
Oh, no, okay. Um, two of them or one of them?
Just one of them. If you want two, we could have two small ones.
Oh, one of them. Oh, okay. Uh, can I get one, that pink dragon? I don't know what is that. Oh yeah, that one. <laughs> Thank you. <laughs> İlk ödülümüz. Pembe ejderha. Pempik ejderha kazandım. Arkadaşlar sonunda sonunda bir şey kazandım. Şimdi burada da şöyleymiş. Ördeklerin altında sayılar yazıyor. Ee, sen her ördeği seçtiğinde altındaki sayıları topluyorlar ve sana ona göre duvardaki hediyelerden birini seçiyorsun. İşte kimi elli puan, kimi kırk puan, kimi altmış puan gibi gibi böyle gidiyormuş. How many points is the Stitch?
Sixty.
sixty.
Yeah, six.
Stitch altmış puanmış. Stitch istiyorum ya. Çok istiyorum.
The numbers range from five. Three ducks is ten dollars and seven ducks is
Son kırk dolar. Seven. Hazır mıyız? Can I just start?
Yeah.
What to do when, when I...
Pick it and then put it on the table.
Okay. Ah. <laughs> Üçü de beş geldi.
You both. Oh, okay. Okay, one more, ladies.
Sorry. <laughs> On beş. Otuz.
Five.
Ah, dude.
Anything on the second shelf.
Second shelf?
Yeah.
<gasps> I want one of the, um, the, in the middle. Yeah, that one.
This one?
That one.
Forty-five.
Thank you. <laughs> Stitch istemiştim. Stitch bana nasip olmadı arkadaşlar. Ne oyunlar oynadım Stitch alabilmek için, kazanabilmek için. Ay burada da şişe vuruyorlar. Bir türlü olmadı. Bak bu daha kolay.
Break one to win, guys. One to win.
Şişe daha kolay. Şimdi bunda suyu ateş etmeye başlayacağız ve kiminki yükselirse, kim kazanırsa ya en üste çıkarsa onunki kazanacak.
We're trying to get three more for any prize in the game. Who else wants to come play? Anything you see, you can get.
Çok gerildim.
Here it is in three, two, one, and shoot. And they are off. Watch them race, watch them chase. They are going for any prize in the game. It's close, but it's number twelve.
Aa.
Oh, number twelve has snatched up that prize.
<gasps> Abi olmuyor. Olmuyor.
Anything but the very big one, you gotta win one more for that one.
Yapamadım. Evet, oyunlarımızı oynadık. Yemeklerimizi yedik. Değişik değişik. Ben hala açım çünkü ben ikişer lokma <laughs> falan yedim hepsinden. Ee, yeni oyuncaklarımız eve geliyor bizle. <laughs> Ya keyifli bir yerdi. Keyifliydi. Hani bir gün güzel geçirilir. Hele ki böyle çocuklu falan bir aileyseniz gerçekten çok daha keyifle gezilir. Çok daha keyifle hani şey yapılır. Ee, çocuklar çok eğlenir yani. Ee, bilmiyorum, ben hayatımda ilk defa böyle bir şeye geldiğim için benim için de güzel bir deneyim oldu. Kanada bana hayatımdaki ilkleri yaşatıyor sağ olsun. Öyle umarım siz de eğlenirsiniz, eğlenmişsinizdir genel olarak. Eğlenmeye devam ediyorsunuzdur. Şimdi biraz daha bir şeyler yiyeceğiz. Belki normal bir şeyler <laughs> yeriz artık. Şimdi günün planladığımız kadarıyla son yemeğindeyiz. Burada U F O burger yiyeceğiz. Böyle nasıl anlatayım bilmiyorum. Alınca şimdi gösteririm. Bunu da çok övmüşlerdi. Şimdi bir de bunu deneyelim istedik sizle birlikte. Bir de ben gerçekten artık o kadar açım ki öncekilerde hiçbir şey yiyemedim. Ya ben böyle şey sanmıştım bunu. Hani böyle lavaş gibi bir şeyin içinde yapıyorlar falan. Bu bildiğiniz gözümün önünde normal hamburgeri hazırladı, tosta bastı. <laughs> Hadi deneyelim şimdi, bilmiyorum. Şöyle üstüne de güya damgalarını, armalarını basmışlar ama görünmüyor yani. Öyle bir şey kalmadı. Deneyelim. Çok sıcak.
They're all like kind of the same. Like yeah, like mom's room's not big.
Hamburger. Standart bir hamburger.
They're all pretty small rooms.
Yenir. Yani yenir. Şöyle bir de peynir sos verdiler ama aşırı yapay duruyor. Yenir yani, sıradan bir hamburger bence. Çok da öyle bir esprisi numarası yok yani.
Kızartılmış cheesecake'le günü sonlandırmak istedi beyefendi. Ben de o kadar tatlı insanı değilim ki biliyorsunuz. <laughs> Ama sizin için deneyeceğim. Çok korkuyorum. Neli bu? Oreo'lu galiba. Yani dışındaki kaplaması tuzlu. İçindeki de böyle şey olmuş. Tatlı mı, tatsız mı belli olmayan bir krem peynir. <laughs> Yani bilemiyorum Altan. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bugün yediğim her şeyde böyle şeyim biliyorum ben. Hmm, normal ı, ı, bir şey dedim ama ya beni etkilenmiş olmadığı için öyle söyledim. Gerçekten yok yani. Yer miyim? Yemem. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Yani bu kadar da benim için tatlı. Ya böyle şey var burada. Kültürel olarak ben bunu görüyorum burada. Bir şeyi böyle aşırı reklamını yapıyorlar. Yani her yerde aynı şeyi görüyorsunuz. Gidiyorsunuz böyle tam bir hayal kırıklığı çünkü bir özelliği yok yani aslında. Bugün burada yediğimiz her şey de aslında bence öyleydi. Az önce yediğimiz hamburger de mesela yani okey bir hamburger, güzel yenir ama yani o U F O burger, o kapalı hamburger inanılmaz bir şey falan gibi bir şey yok yani bence. Bunun için de aynı şey geçerli. İşte deep fried, kızartılmış cheesecake. Abi cheesecake yedin, hani deep fried'ını ne yapacaksın? Yani hani <laughs> ye yani tatlını tatlı olarak ye. O yüzden bu böyle buradaki bu Kuzey Amerika kültüründeki bu böyle bir şeyi aşırı abartma şeyi bana fazla geliyor. Bugün dedim sizler için hadi deneyelim, böyle bir yere geliyoruz. Hani burada da çok fazla yemek var. Hani bari meşhur olan şeyleri deneyelim dedik ama yani <laughs> ben benden bu kadar çıktı. Bilmiyorum. Ya bunu yemem yani. Aldığım iki ısırık bana yetti. Böyle gereksiz yani, anladın mı? Hani tatlı zaten, cheesecake güzel bir tatlı, yenir yani, tamam. Ha niye kızartıyorsun ki? Kızartmayalım bir şeyi. <laughs> Kızartmasak nasıl olur yani?
Bitti. <laughs> Kapanış yapamıyorum. Vallahi arkadaşlar ne yedim bilmiyorum. <laughs> Ne içtim bilmiyorum. Ne oynadım bilmiyorum. Ama keyifli bir gün oldu yani totalde. Umarım sizin için de öyle bir gün olmuştur. Öyle bir video olmuştur. Ee, ben dediğim gibi hayatımda ilk defa böyle bir yere geldiğim için benim açımdan her şey yeniydi. Her şey güzeldi. Skyride beni biraz korkuttu. Ben böyle şeylerden niyeyse korkuyorum. Ee, ya bilmiyorum, öyle sizle de paylaşmak istedim bugünü. Biz böyle Toronto'nun yazının son günlerini yaşarken böyle bir şey yapmış olalım istedik. Sizi de bunu ortak etmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir de zili açarsanız tadından yenmez. Çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.